Ölme ölme sakın ölme sakın ölme sakın. Oğlum ben giriyoruz sandım sandım. Sen mükemmelsin ya.
Gel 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 gel.
Oo, güzel oyun ha. Abi Jayce Mid'se çok kötü sıkıntı çekerim ya. Keşke Azim alsaydım ya. Bizim top lane'de niye Shyvana var? Onu biri bana açıklasın ama. Düşünsenize top lane'inizde Shyvana versus Jayce var. Nasıl win alabiliriz yani? Çok fazla bir şey amacım olmayacak yani kapışma. Çünkü kazanamayacağım bir kapışma olur kapışırsam. Şimdilik devam edelim bakalım. Eğer koridoru pushlarsak gank yeriz.
Grace burada abi, var mı yardım?
Var.
Kimse gelemiyor mu?
Geldim. Flash'ın var mı yok mu?
Var.
Ah be kanka. Tam geldiğimi ayarlasan süperdi yani. Ben daha vursam flash atarım da. Bence bizim bot lane'in weak oynayışı.
Top lane'den adam.
Ya güzel coverladı.
Ya sıkıntı yok.
Lars bayağı iyi beni tuttu ama sıkıntı yoktu bak. Level'da hala ben okeyim. Ama orada ben daha iyi şeyler çıkarabilirdim.
Alıştım ya.
Lars asist çıkarması da çok da önemli değil açıkçası yani.
Buna da oynayamıyor muyuz? Okey.
Sanmıyorum oynayabildiğimizi. Lars'a bak iyi takip ediyor. <laughs> Pezolar seni. Ah be, E tutsa çok güzel takas.
Fokusum ya.
Totem atmış gibi yaptım. iki bin I Q. Bizim bot lane'imiz kuvvetli bayağı. Hadi ölmeden altı olalım. Lars. Ignite'ı var ya. Graves burada Lars. Ah be.
Nice su. V P. Ultim yoktu. Flash atmak zorundaydım. Anduril mid'e geliyor. iki bin yüz gold base. I like that. Bir tane pot almazsam ölürüm bu koridorda. T P saklıyorum ya. Zaten bir level farkım var. En azından yarım level. Ama bunu birebir de daha fazla kesmeyeceğim. Ya da denemeyeceğim.
Aim yok bu arada.
Alacağım.
Geliyorum.
Zıplatman lazım da. O değil be oğlum.
Önemli.
Çıktın mı?
Yok. Ulti alacağım.
Ah be. Bence okey birazcık. Abi mid mid. Oynayışlara bak adamların ya. Dikkatli oynayın. T P var bende. Ezreal gelecek şuradan. Ejder var Bedir'im. Full push'lu bot. Plate alacağım. Çok iyi be. iki level farkı yedi bile. Mid'de o da çok geri düştü Alistar yüzünden. Bence birebir de alıyor Ignite'la beni ya. Çok dikkatli oynamak lazım. O yüzden girmek istemiyorum flash'ım da yokken. W'su yok. Ah be kanka.
Grace oluyor bir abi dikkat et. <clears throat>
Birileri move'luyor sanırım.
Grace Sword olursa direkt Rift alırım. Free senin için olur.
Sanki burada gibi bir hava var da Shaco kesinlikle burada. Diğerlerini bilmiyorum. Benim fight yapmamam lazım ya. T P var hala. Ah be. Kule bir vuruşa gitti de diğerlerini korumamız lazım ya.
Onu korurum ya. Geliyorum bu arada ya. O shutdown alabiliriz. Ama Shield almış yani. Değişik.
Baksana iki kişi beni nasıl bekliyor. Everfrost bitti. Bu maç hiç T P atmadım sanırım. Gerek kalmadı çünkü.
Blue'ya gidiyor bu arada.
Sanki orada oynayın bence. Bloom gitti mi gerçekten ya? Burada burada. Dört kişiler. Blue gitmiş bile Bedir. Dört kişiler. Top kulesini açın.
Ben alıyorum ya.
Botu kaybettik. Mid'i de belki açarsınız. Ben, beni geri bıraktılar şu an. En azından ölmedik. Gururumuz var.
Ben de koşuyorum. Jason Flash yok bu arada.
Graves Flash. Ah. Ah. Allah'ım.
Jayce tek attı. Bilmiyorum ya. Çok saçmaydı yani.
Ejder'e gidelim.
Jayce yukarıda, biri topu itti ya. Top farmını bırakıp bence Dragon'u almamız okey yani. Alalım şu Dragon'u da winleriz.
Çekmeyeceğiz mi?
Çekeriz. At. Okey. üç ejderiz şu an. Devam yani. Yapacak hiçbir şey yok Bedir. Maalesef böyle oynamaya devam edeceğiz yani şu anlık.
Okeyiz ya, güçlüyüz. Adamlarda A P hasar yok çok.
Bilmiyorum ne kadar scale oluruz bu maç. T P'm boşa gidiyor. <laughs> Ben onu anlamadım. T P avantajımız var. Fight'ı kazanamıyoruz. Hemen ittirip çıkmam lazım. Mid kulesini açmak üzereyiz bu arada. Geri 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 geri. At. Go. Sen mükemmelsin ya.
Graves burada.
Çık çık.
Yok yok, gerek yok. Botlar ama.
Abi mid boş. Tek kişi mid ya. Ölmüyor mu? Benim gelmeme bile gerek yok oraya da.
Var. Ya Alistar'da nasıl kaldı ya?
Nasılsın? Sıkıntı yok oğlum. Kill alsak yeter. Alamet oynamamız lazım bence.
Rift Rift. Aynen. Go direkt Rift.
Bu çocuğu kessene ya. Ben atlıyorum. Allah'a emanet.
Hı hı. Bekle beni biraz. Geldim.
Yok ki mana. Başlarım ama buna ha. Bu ne? Hadi alamet.
Burada adam.
Sen bir dikkat et.
Ben rest alayım bence. iki yüz gold lazım ama.
Sakın. Çıkmamız lazım şu an. Bir mavi istiyorum. İki alamet var bilmiyorum.
Almasak da olur gibi hayat ya. Çünkü alamayacağız yani, otuz saniye var.
Tamam alameti sal. Ben ama blue istiyorum yani. Biz alalım ya. Aldılar mı ya? Nasıl ya?
Ha, oraya oynamak istiyorlar.
Oynayacağız biz bir şekil.
Bu fake. Şunu keseceğim önceden.
Ben de. Ben ben ben.
Şu an sadece.
Gireceğim sanırım.
Ölme be. Çok iyi.
Ben ölmedim, T P atabilirim.
Neş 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 neş.
Let's go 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 go. Nice. T P direkt atayım mı?
Attım abi buraya istiyorsan.
Atmayayım mı?
At bence ya. Hiç riske girmeyelim. Akali falan da oldu. Ya da atma ya. Aldık aldık. Ejder'e koşalım direkt. Dördüncü ejder.
Direkt atarım yani. Tamam bak gelmiyorlar, saldılar. Abi şunu al. Al al. Aldım birini. Çık çık. Ejder var ki son ejderi verdik ama. Aa, ejdere gidecek direkt ya. Jace yok bu arada, oynarız. Go.
Ah be.
Oğlum.
Oynar mıyız?
Neyle oynuyoruz tam olarak?
Shyvana'nın buraya gelmesini istiyorum da gelmiyor.
Kesinlikle öldüm ya. Oğlum ben giriyoruz sandım. Shyvana T P M atacak. üçe üç oynayacağız sandım ya. Devam.
Öldü bu. Şuna. Blue var burada. <laughs> Vereceğim. Gel abi, Blue'un hazır.
S combo. Ben çak çıkmam lazım.
Gel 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 gel.
Alistar fena girdi ya. Alistar ölsün. Biz bu, farkındaysan Baron'u kullanamadık yani. Adamlar random attı. Ve bizim Samira falan yakalandı.
Evet sadece. Evet evet.
Kötü oldu baya. Base. Pembeyi atayım mı chat? Shyvana oynuyor mu?
Mid ya beş. Aa, bu kim? Bu kim abi?
Nerede? Ne oluyor lan?
Şu arkadaki arkadaki arkadaki.
İkisini birden kessem.
<laughs> Olur. Son anda gördüm, iyi bari.
Klavye kırma seansı. iki yüz gold lazım Pezo. Sakın. Hmm.
O ölmüyor ya bu arada.
Ben niye T P'mi harcamış bulunuyorum?
Abi fight bakar mısın?
Neresine bakıyoruz tam olarak?
Öyle.
Ne yapıyor bu?
Ee, ejder, ejderi alıyor bizim çocuk. Anlamadım. Niye bilmiyorum.
Oğlum Baron da gidecek ya. Base'im lazım. T P yok. Shyvana'da T P var.
Abi bu arada girmekten korkmayın ben girersem. Çok güçlüyüm.
Oğlum satmayın da yenek ya.
Ölmem. Evet evet. Gelin beş kişi koşalım, hiçbir şey yapamazlar. Ben çok güçlüyüm.
Eyvallah.
Bak geliyor.
Bence gereksiz.
Burada.
Tamam sağ ol.
Böyle devam. Korkma korkma korkma, çok güçlüyüm.
Çok iyi, ben iyiyim. Oy.
End ya.
Fena, fena, fena. Elim Zhonya'da sürekli. Ölüm anında basacaktım. Fena avladık adamları. Bu build'de bana sıkıntısı oluyor da mavi alıyorsun sürekli. T P var, aşağıdayım. Çok dikkatli oynayın. Sağdan soldan girmesinler. Tek hamleleri o yani.
Tamam, top push'unu bekliyoruz şu an.
Başka bir şekilde yapamazlar. Dikkatli oynayın. Aldık şu an oyunu. Girdiler.
Nereye koruyacağım? Attım ben Akali'ye.
T P atacağım. Go. Aldık adamları. Go. Go go.
Akali öldü.
Tamam.
Atacağım ulti. Attım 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 attım. Go. Top.
Aptal gibi Shaco'ya flash'ımı harcadım. Güzel, al onu da. Al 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 al. Bitti. Trolledi. Trolledi trolledi. Ben be, ben kule alacağım ya. Aa! Adamsın Samira. Çıkış yapmak zorundayım. üç üç inhibitör alsak bile yeter var ya. Oyunu mu bitirmeye geleyim?
Bitti bitti ya. Hmm, bitti.
Oo, güzel oyun ha. Master serileri bir win. Güzel. Bu maçın YouTube'u var. O zaman YouTube'a selamlar. İzlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Güzel oyun. Shyvana beklenmedik performans gerçekten.